Nefes al, ver. Al, ver.
Yine haberler, yeni haberler. Aklın yorgun, düşünmekten bitkin, tedirgin ama sakin.
Al, ver.
Evdesin ama yalnız değilsin. Hiç bu kadar kalabalık olmadık belki. Böylesine birlikte, güçlü, asla umarsız değilsin.
Nefes al, ver.
Her yeni günde umut var. Bu ülkeyi, bu dünyayı ayakta tutanlar, ayakta kalanlar, sağlam duranlar, sevenler, sevdikleri için evde kalanlar, her gün yardıma koşanlar. Aldığımız her nefeste umut var.
Al,
Biz gücümüzü ülkemizden aldık.
ver.
Biz kalbimizi insanımıza verdik. Rahat bir nefes al Türkiye. Tüm sevenlerin emrine amade.